Almanlar 2. Dünya Savaşı'nda 50 yıl boyunca tarlalarında çalıştılar, devletlerine vergi ödediler. Neden biliyor musun? Nesil olarak gelen nesile daha faydalı bir hükümet, devlet olsun diye. Şimdi biz de Almanlara gittiğimiz zaman Almanlara ne diyorlar biliyor musun? Lakapları ne? Kartoffelkopf. Kartoffelkopf ne demek? Patates kafa. Neden? 50 yıl boyunca patates yediler. Devletleri daha büyüsün diye. Daha yükseklere gelsinler ki torunları daha bir güzel hayat yaşasınlar diye. Doğru mu? Adamlara Kartoffelkopf dediğin zaman ne diyor biliyor musun? Ben bir Türk vatandaşı olarak diyor ki evet diyor, bizim dedelerimiz Kartoffelkopf'tu ama senin dedelerin geldi benim tuvaletlerimi temizledi diyor. Şimdi de benim tuvaletlerimi temizliyor diyor. Doğru mu abi? Bizde şimdi sigaraya 5 lira zam gelse vay hükümet ana avrat, vay devlet senin ananı avradın bilmem ne. 1928'de mi o tarihlerde Almanya Audi'yi çıkardı. O şimdi ata diye tabir ettiğimiz Atatürk benim değil. Benim atam değil, hiçbir zaman da olamaz. Benim dedelerimiz sarık taktı diye, Kur'an okudu diye astı.